Giresun Çotanak Arena Stadyumu'ndan herkese merhabalar. Giresunspor'umuz saat 16'da Sivasspor'la karşı karşıya gelecek. Birazdan taraftarlarımıza skor tahmini soracağız. Skor tahmini alabilir miyiz?
2-0 alırız.
Giresunspor yıkar. Goller, gol tahmini var mı?
Bu arada Sainz atar ikisi.
Teşekkürler. Merhabalar. Maç skor tahmini alabilir miyiz? Maç ne olur?
Skor tahmini 2-1 alırız diyorum.
Siz? 3-0. 3-0 Giresunspor. Evet. Teşekkürler. Merhabalar. Skor tahmini alabilir miyiz?
3-0 diyorum.
3-0 Giresunspor.
İnşallah Giresun'un kazanmasını istiyoruz yani. Kazanması da lazım.
İnşallah. Bugün artık bu maç çok önemli. İnşallah alırız.
Dönüm noktası diyelim.
Teşekkürler. Merhabalar. Skor tahmini alabilir miyiz? Giresun Sivas maç ne olur?
Giresunspor 2, Sivasspor 1 abi. Bence 1-0 biter abi.
Kim yıkar?
Giresun abi.
Giresun. Teşekkürler. Maç skor tahmini alabilir miyiz? Maç ne olur acaba?
Maç ne olur? 2-1 olur.
2-1 Giresun. Siz?
2-0.
2-0 Giresun. Teşekkürler.